Ee, biz saha içinde bana yani biz öyle gördük çünkü artık e, kalecinin elinden top çıkmıştı. Yan hakem golü verdi, orta hakem golü verdi. Sonra ne olduysa bir anda e, gol iptal oldu. Yani buradan hani bir şehrin kaderiyle bu kadar oynanmaz yani. Bizim için e, çünkü üç puan çok değerli. Üst sıralara tırmanma adına. Yani çünkü üzerinden iki dakika geçtikten sonra gol nasıl iptal oldu? Hakem verdiği karardan nasıl döndü? Niye döndü bilmiyorum. Hani bizim saha içinde gördüğümüz kaleci zaten bireysel bir hatadan dolayı biz golü bulduk. Aksiyon alanında değil, bir şey değil. Ayağını uzattı Tuna abi. Ayağına çarptı, gol oldu. Yani bu Muslera da aynısını yaptı. Gol verildi yani. Şimdi biz Samsunspor olduğumuz için mi gol iptal oldu? Yani ama bun, bunlara dikkat edilmesi lazım. Çünkü bu kadar şehrin bir emeğiyle oynanmaz yani. Tekrar buradan hani söylüyorum, biraz daha dikkatli olursa seviniriz. Bir saha içinde bizim gördüğümüz bu. Belki dışarıdan kamera karşısında olanlar daha net görmüştür ama bir şehrin kaderiyle bana göre, çünkü ben Tuna abinin arkasındaydım. Kalecinin yapmış olduğu bireysel hatadan dolayı geldi gol. İki hakem de golü verdi. Sonra iptal oldu. Tekrar diyorum, ben bir şehrin kaderiyle oynanmaya kimsenin hakkı yok.
Peki Zafer, teşekkür ediyoruz. Evet Fatih. Fatih, öncelikle maçın e, kırıl